Gazeteci arkadaşımız Bitlis News'dan Sinan Aygül yaptığı haberde Tatvan Belediyesi'ndeki yolsuzlukları ortaya çıkarttı ve bunun için ödül kazandı. Gazeteci Aygül, Tatvan Belediyesi'ndeki taşınmazlara ilişkin yolsuzluk iddialarını gündeme taşıması sonrası 17 Haziran 2023 tarihinde Tatvan Belediye Başkanı Mehmet Emin Geylani'nin resmi koruması olan polis memuru ve belediye görevlileri tarafından da saldırıya uğradı. Hayatta olabilmesi bir şans ne yazık ki Türkiye'de böyle. Şimdi ödülü vermek üzere Türkiye Gazeteciler Sendikası Genel Sekreteri Banu Tuna'yı, ödül almak üzere de Sinan Aygül'ü buraya davet ediyorum.
Evet. Demin söylediği gibi hayatta olmak şans bizim için.
Biraz yaklaştırın.
Ama biz gazeteci olmayı düşünürken, gazeteci olmayı hayal ederken aslında ekranlar önünde olan meslektaşlarımızı hayal etmemiştik. Ben şahsen gazeteciliği hayal ederken Ferhat Tepe'yi, MetinGöktepe'yi, Musa Anter'i düşünerek gazetecilik yaptım. Bir gün hayatta olamayacağımı biliyorum. Doğal yollardan olmayabilir, sokak ortasında öldürülerek olabilir. Bilmiyorum. Buraya ödül almaya gelirken bile paylaşmadan önce ödülümü almak nasip olursa dedim. Çünkü ya tutuklanacağım muhtemelen ya başımıza bir şey gelecek. Bunu bilerek yaşıyoruz ve bunu bilerek gazetecilik yapıyoruz. Hayatta olmamız şans. Ödülümü alırken şunu söyleyeceğimi söylemiştim ilk paylaşımımda. Yaşam yaşları isimleri kadar büyümesine müsaade edilmeyen genç meslektaşlarımın anısına alıyorum bu ödülü. Onlara atfediyorum. Meslek hayatım boyunca evet onlardan fazla yaşamış olmanın burukluğunu belki yaşayacağız, o utancı yaşayacağız ama cellatların yüzüne tükürmek hep nasip oldu. Cellatların hep yüzüne tükürdük. Yaptığımız gazetecilikle de duruşumuzla da. Metin ölmedi, hep 27 yaşında kalacak. Diğer arkadaşlarımız da ölmeyecek. Ama tetikçileri, azmettiricileri tarihin çöp sepetinde yerlerini alacaklar. İsimlerini bile hatırlamıyoruz, hatırlamayacağız. Bu onlara aslında yeter. Dediğim gibi ödülümü yaşları isimlerinden büyük olmasına müsaade edilmeyen genç meslektaşlarım için alıyorum. Umarım son olur.
Burada bir fotoğraf. Şimdi.